2 ay oldu.
2 aydır çıkmıyorsunuz.
Tabii. İnsan dostlarını görmeye istiyor ama kimseyi göremiyorsun. İçeride kapalısın. Cezalar var. Zaten emekli adamız. Bir de ceza yedik mi daha hiç dışarı çıkamayız. <laughs> Onun için bugün iyi oldu yani. Böyle gideceğiz parkı bir dolaşıp gene eve. Ne yapacak? Bir gün başka yok. 4 saat kaça kadar? 3'e mi 4'e mi?
3'e kadar.
He?
11'den 3'e kadar 4 saat.
Tamam.
Vallahi çocuğum çok sıkıldık be, canımız <laughs> çıktı. <laughs> Dura dura çok sıkıldık hani. <laughs> Hiç belli değil. Yatıyoruz, kalkıyoruz. <laughs> Zor geçiyor. İçeride bir uyanıp, bir uyanıp, bir uyanıp, bir uyanıp. Zor akşamı yapıyoruz. Hadi bereket televizyonlara. O televizyonlar olmasın hiç duramayız çocuğum. Hiç, hiç duramayız. Hiç. Bereket onları açıyoruz onları işte. <laughs> Kahveye gelmek isteriz. Başka bir iş yapamayız be çocuğum be.
Arkadaşlarımı özledim ben.
Arkadaşlarım özledik. Bazı ölen var arkadaşlardan.
Bütün gün yatıyoruz. Yanlarımız ağrıdı yata yata.
<laughs> Yarın
Televizyon seyrediyoruz. Haber seyrediyoruz. Başka ne yapacağım başka? Aşağı yukarı 11 Mart'tan beri.
11 Mart'tan beri.
11 Mart'tan beri içerideyiz. Allah razı olsun bir izin verdiler de çıktık hadi. Arkadaşlarla buluşuyoruz burada.
Nasıl oldu peki izin? Bugün 4 saatliğine dışarıdasınız.
Evet.
Ne yapacaksınız?
Vallahi iyi bir şey, güzel bir şey yani. Allah razı olsun hükümetimizden. Allah devletimize zaval vermesin.
Öyle öyle.
Diğer ülkelere göre çok iyi durumdayız. Yani aldığımız bilgilere, haberlere göre.
Herhalde 60 gün oldu yasaklar. Yasaklar 60 gün oldu. Bu 60 günde ben 3 sefer çöp atmaya çıktım. Bereket bakkal getiriyor ekmeğimi. Ona veriyorum çöpe. Geliyor atıyor. Başka iş yaptığımız yok. Koca gün balkonda, odada televizyon seyret, can sıkısı. Ben de şu anda yalnızım. Hanım yok, çocuklar yok. Oturduğum zaman bak duvara, bak duvara, zebanileri görüyorum. Hurileri göreceğime zebanileri görüyorum. Bu kadar basit.
Zor yani içeride kalmak.
Çok zor. Çok zor. Hele gene karısız olmak o kadar zor ki Allah kimseyi karısız bırakmasın. Tabii gezmeyi özledik yani. Bunları özledik. Arkadaşlarla muhabbet etmeyi, sohbet etmeyi, kahvede oturup çay içmeyi. Çok güzel şeyler. 75 yaşından sonra, 77 yaşından sonra benim yapacağım iş ne? Kahvede oturmak, parka gitmek, gezmek.
Yeter ki başımızdaki amirlerimizi dinleyelim. Doğru mudur? Çünkü çoluğumuza, çocuğumuza faydası vardır. 12-13'ünden beri evlerdeyiz, değil mi?
Tabii.
Neden? Bak hepimiz gidersek çoluğumuza, torunlarımıza, kızanlarımıza yardımcı oluruz. Anladın mı? Şimdi bir iki saat serbest birader. Tamam. Şimdi ben işim varsa çıkayım, işim yoksa çıkmayın.
Yeter bu kadar. Eşi, dostu konuşmaya özledik, bu başka bir şey yok. Eş, dost ama ne kadar olsa mesafe uzak durmalıyız. Kendimizi kurtarmalıyız. Hem devletimize hem kendimize.
Bu salgına karşı buna da şükür. Allah daha beterinden insanlığı korusun. Yalnız araya mesafeye dikkat etsek çok iyi olur. Dikkat etmeyenler çok. Ne yaparsak kendimize yaparız. İnsanın kendi kendine yaptığını kimse yapmaz.
2 ayı geçti. Bugün daha sabah saat 10.30'da çöplerle başladık. Çıktım çöpleri attım, geziniyorum biraz. Başka ne yapalım? Ne yapabiliriz? İşte biraz sonra arkadaşlarımız belki çıkarlar, görüşürüz, buluşuruz.
Özlediniz mi onları?
He?
Özlediniz mi arkadaşlarınızı?
Ya yavrucuğum, bak şimdi ben sana bir şey diyeyim. Yaşlandığını öğrenirsin. Sen şimdi gençken nasıl arkadaşlarını özlüyorsun? Biz de özlüyoruz. Koca bir hükümette Sağlık Bakanı'ndan Allah razı olsun.
Nasıl 40 gün oluyor hep içerideyiz. Bugün saldılar 4 saat. Yani orada bak ben 83 yaşındayım. İnan vallahi böyle ne bileyim evde dura dura nefesimiz kalktı.
Bir de ben yurt dışından geldim. Bir karantinaya girdik. Karantina biter bitmez ertesi gün bu yaş kondu. <laughs> O yüzden biraz bunaldık yani. Vallahi devamlı gezmesini seven bir insanım. Ama mecbur olduktan sonra vatandaşlık görevimizi böylece yerine getirmiş olacağız.
Bu evde durduğunuz sürece boyunca en çok dışarıda ne yapmayı özlediniz? Neyi özlediniz?
Balık tutmayı. Balık tutmayı.
Balık tutmayı özlediniz.
Evet.
Her hafta çıkar mısınız balığa?
Her hafta denize giderim balığa. Balık tutmaya böyle. Birkaç gün gelmem deniz boylarından.
Sıkılıyorum el aleme. Demek komşular hepsi çalışıyor. Ya ağrı zabıta gitti denize. Tatlıcı çalışıyor. Fırıncı çalışıyor. Bizim komşularım. Aa, vallahi. Bir, yok. Çıkacağım ceza yiyeceğim diye korkuyorum.